Yapma videosu yapacağız. Suya içinde takla, baranda atlayacağız. Takla yapacağız.
Evet.
Balıklamaları öğreteceğim.
Bugün bir de bir tanıtım videosu yapacaksın, değil mi?
Evet.
Neyi tanıtıyorsunuz?
Bu,
Evet.
bu tabancamızı gösterelim.
Sırf yani. Bak.
Yeni aldık. Hemen bu şekilde yapıyoruz.
O
Hı hı.
Çok basit şekilde bir de bu şekilde yapabiliriz. Şimdi videomuza bak.
Hadi havuza atla bakalım Ayşe.
Arkadaşlar bugün biraz yorgun çıktı anne. Hasta bebeğimizi
Bir de ayrıca doğru çıktı.
şimdi şey yaptık. Bebeğimiz evde bekliyor bizi diyelim. Bebeğimiz evde bizi bekliyor şu an. Uy uykuda. Biz onu uyuttuk beş dakikaya. Ya yani beş dakika değil de on dakika falan uyutmuştuk. Ne kadar uyuttuğumuzu bilmiyorum ama annemin sesi de ve bizim sesimiz de gerçekten uyuyor. Yemeği de. Şimdi biz de havuza indik. Ses çıkarmadan. Ses çıkardık ama uyanmadı hiç. Onun uykusu ağır. O yüzden havuzdayız şu an. Bu arada size bir şey daha söyleyebilir miyim? Hemen. Dedemlere gittik bugün. Bir tane kedileri vardı. E, Nevzatların yani kuzenim vardı. Kuzenlerime gittik. Ben de babamdan kedi istedim, almadı. Ama onların kedisi çok tatlıydı. Belki babam da birini alabilir. Ya da annem gizlice alabilir.
Anne aşı önce.
Şimdi sana şimdi gösteriyorum.
Anne anne aşı anne anne. Anne aşı işte. Çünkü onu çok seviyoruz. O da annesi. Sonra anne aşı verdi.
Evet. Şimdi havuzda yüzmeyi gösteriyorum.
Şöyle bilmeyiz.
Oradan buraya yüzmeye gidiyorum.
Bir defa ayı çıktı. Nasıl çarptı sonra Biraz taş gördük, bir de gittik. Sonra orada bir, bir, iki, üç. Anne çek.
Anne, beni çek. Merhaba arkadaşlar. Video olacak gidiyoruz. Ee, olacak olacağız oruçta. Yok, evde beklediklerinde gidiyoruz. Çünkü çok seviyorum. Anne atlarız.
Geçtik orayı. Şimdi size bu şekilde atlamalarımızı göstereceğim. Şu önce balıklamayı göstereceğim. Şimdi balıklama yapamayanlar var. Bilmeyenler var. Bu şekilde.
Şimdi ne göstereceksin?
Anne beni de şunu atıyoruz.
Benim ben paramla falan göstermeyeceğim.
Bir, iki, üç.
Şimdi,
Şimdi orada gidiyoruz, atlıyoruz.
şimdi orada
Ayşe bir de e, sen yüzmeyi kendin öğrenmiştin değil mi kursa gitmeden?
Evet. Ben de işte güzel.
Evet.
Ama
Peki havuzun içine takla atmayı?
kendim öğrendim tabii ki.
ben de o evde tatlı attırdı.
Parandeyi. Ablam öğretti ablama. Şunlara hep takla parandeyi ablama.
Ben de evde tatlı attırdı. Ya!
Annem, annem
Seni de çekiyorum.
Bir de e, orada gidiyoruz.
yapmamı istemiyor. Kafa travması yaşadı.
Orada gidiyoruz.
Evet, parende tehlikeli olabilir. Parende dışında diğerlerini yapabilirsin.
Sonra evde tatlı atıyoruz. Sonra evde sonra evde tatlı atıyoruz.
Parande çünkü şekilde
Evet. Hadi göster. Havuzun içinde takla atmayı göster. Parendeyi gösterme.
takla şekilde.
Normal atla. Havuzun içinde takla at. Ben de seni çekeyim hadi. Atla. Hadi git takla at şimdi.
Birincisi bu. İkincisi de şu. Bir üçüncüsü de şu. Ters takla da yapabiliriz. Su içinde ama oh, onun nefesim yetmedi. Düz taklayı yaptı. Onun yerine başka atlamaları göstereceğim. Mesela kardeşimle nasıl oynamayı şimdi de birkaç sizle oyun oynayacağız havuzda. Mesela nefesini tutmayan direkt çocuk ne olurdu?
Annem bize havuzda bir, birkaç soru soracak. Sonra diğer oyunumuza geçeceğiz. Dört tane oyunumuz var. Onlardan birisi havuzda. Onlardan birisi şu şekilde şu kardeşimin oynadığı şeyler. Bir tanesi de annemin sorularında. Anne sor bakalım.
Ne sorayım sana?
Hayvanlar, meslekler. İstediğiniz sor.
Hmm. A harfinde hayvan söyleyebilir misin?
Ben konuşmadan önce siz konuşacaksınız. Bakalım kim doğru cevaplayacak. Ne?
Hadi sen söyle.
Arı.
Başka?
Aa, neydi başka? A. La ilgili bizim. Ayı.
Wow. <laughs>